Merhaba, Doktor Süleyman Hilmi Sevinç ben. Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çocuk hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Son zamanlarda polikliniğe ve acil servislere ishal vakasıyla başvuran hasta sayısı çok fazla sayıda arttı. İshal deyince akla birçok sebep geliyor. Bu sebepleri akut ishal mi yoksa kronik ishal mi diye önce hastadan detaylı bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Akut ishal nedenleri daha çok paraziter enfeksiyonlar, bakteriyel enfeksiyonlar ve viral enfeksiyonlar akla gelirken kronik ishallerde bağırsak yapısının laktoz intoleransı, çölyak hastalığı, irritabl bağırsak sendromu gibi hastalıklar akla gelmektedir. Son zamanlarda Şanlıurfa'da bize başvuran hastaların çoğunluğu akut ishal olarak gelmekte. Bunların arasında viral etkenler deyince halkın da çok yakından tanıdığı rotavirüs akla geliyor. Peki hastamız akut ishalle geldiğinde bizim korkmamız gereken şeyler nelerdir diye sorarsak eğer, hastamızın sıvı kaybı bizi çok önemsediğimiz bir konu. İshal başladığı zaman yeni doğan bir bebekte sayısı bizim için değiştirdiği bez sayısı çok önemli. Hastanın kaç defa kaka yaptığı çok önemli. Ne kadar sıvı kaybettiği çok önemli. Tabii ki her türlü ishal başladığı zaman çocuk hastalıkları uzmanına başvurmak gerekiyor. Ancak daha önemli bir konu çocuğun beslenmesi ve ağızdan alımını daha çok önemsiyoruz. Bunun dışında aileler ne yapabilir? Aileler en önemli konu çocuğun hijyene dikkat etmesi. Yani hem beslenirken aldığı sıvının temizliği, aldığı meyvenin sebzenin temizliği, bunların iyice yıkanması, temiz suyla yıkanması hem de su kaynağımızın temiz olması gerekmektedir. Bunun dışında çocuklarımız dışarıdan eve, parktan eve, okuldan eve geldiği zaman ellerini yıkaması, temizliğine dikkat edilmesi çok büyük bir önem arz etmektedir. İshal başladıktan sonra evde neler yapabiliriz? Eğer ağızdan alımı mevcutsa çocuğumuza bol sıvı vererek patates haşlaması gibi, muz gibi ishali katılaştıracak maddeler, yiyecekler vererek konuda çocuğumuza yardımcı olabiliriz. Eğer hastamızın kusması yoksa, beslenmesi yerindeyse evde daha çok tercih edebileceğimiz patates haşlaması, yoğurt, muz gibi yiyecekler hastamıza verilebilir. Bunlar verildikten sonra eğer ishal kesilmezse, hastamız toparlamazsa hemen en yakın bir sağlık kuruluşuna başvurması gerekmektedir.